Parmabet YouTube kanalından herkese merhaba. En çok kazandıran oyunlarımızı anlattığımız video serimizin en yenisiyle karşınızdayız. Bugünkü oyunumuz Richy Panda. Oyunda bütün semboller soldan sağa doğru ödeme yaparlar. Çarpanlar temel oyun sırasında rastgele görünebilir. Çarpan değerleri iki x ile yirmi x arasında olabilir. Tur süresince herhangi bir yeni çarpan göründüğünde ve bir kazanç olduğunda kazancı çarpmak için bir çarpan değeri kullanılır. Wild sembolleri iki, üç, dört, beş ve altı numaralı makaralarda hem temel oyunda hem de free spin dönüşlerinde görünebilir. Wild'ler scatter hariç tüm ödeme sembollerinin yerine geçer. Dağılım sembolleri herhangi bir pozisyondaki herhangi bir makarada dört veya daha fazla olduklarında ödeme yaparlar. Ekran tetikleyicilerinde dört veya daha fazla scatter sembolü on beş ücretsiz free spin verir. Herhangi bir makarada üç veya daha fazla scatter sembolü göründüğünde beş free spin daha eklenir. Çarpanlar free spin sırasında rastgele görünebilir. Serbest dönüşlerdeki çarpan değerleri iki x ile on iki x arasındadır. Bir çarpan her göründüğünde ve bir dönüşte bir kazanç meydana geldiğinde o çarpanın değeri toplam çarpana eklenecektir. Tur süresince herhangi bir yeni çarpan vurulduğunda ve döndürme sonucu kazanıldığında toplam çarpan değeri de kazancı çarpmak için kullanılır. Waste Pass için kazanan kombinasyonlar en sol makaradan başlayarak ard arda sütunlardaki soldan sağa herhangi bir konumda görünen semboller için ödenir. Her sembol için yalnızca en yüksek eşleyen kombinasyonlar ödenir. Tüm kazançlar yol başına bahisle çarpılır. Birden fazla ödeme yolunda kazanırken tüm kazançlar toplam galibiyete eklenir. Arıza tüm ödemeleri ve oyunları geçersiz kılar. Döndür düğmesi etkin olduğunda sembolleri yukarı veya aşağı sürükleyerek de döndürmeye başlayabilirsiniz. Arıza bütün ödemeleri ve oyunları geçersiz kılar. Yeni bir videoda görüşünceye dek kanalımıza abone olmayı ve yeni videolardan haberdar olmak için bildirim zilini açmayı sakın unutmayın. Şimdilik hoşça kalın.